Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, bu hafta için salı günü için bazı aracı kurumların günlük hisse tavsiyeleri var. Onları paylaşmak istedik sizinle. Şöyle baktığımızda günlük hisselerde ilk hisse Ford Otosan. Alım aralığı doksan iki doksan beş doksan üç otuz beş, satış aralığı ise doksan dört seksen beş ve doksan sekiz sıfır beş olarak verilmiş. BİMAŞ alım aralığı beş yüz on beş lira ve beş yüz on yedi lira arasında bir alım aralığı belirlenmiş. Satış aralığı beş yüz yirmi beş lira elli kuruş ve beş yüz kırk lira elli kuruş olarak verilmiş. BİM'de birkaç gündür aslında iyi gidiyor. İyi de bir hem cuma günü hem de pazartesi günü aslında BİM tarafında iyi de bir yükseliş vardı. Ya bu yükselişin demek ki aracı kurumlar, e, devam edeceğini de düşünüyorlar ki böyle bir tavsiye vermişler. BİM'in bilanço birkaç tane aracı kurumdan bilanço beklentilerine baktık ama e, biraz zayıf bir beklenti var. Ama Oyak Yatırım tarafta e, BİM'de iyi bir beklenti var. Y-, yıllık FAVÖK büyüme sıralamasında FAVÖK tarafında BİM'den iyi bir katkı bekliyorlar. BİM'den iyi bir FAVÖK bekliyorlar. Onun bilgisini de vermek istedim. Buradan eklemek istedik. Yine Aghol'de iki yüz seksen lira ve iki yüz seksen lira yirmi, iki yüz yetmiş dokuz lira ve iki yüz seksen lira yirmi beş kuruş bir alım aralığı belirlemiş. Satış fiyatı iki yüz seksen dört yetmiş beş ve iki yüz doksan iki elli T L arasında satış aralığı belirlenmiş. Turkcell'e bakalım. Alım aralığı doksan iki elli beş ve doksan iki doksan beş. Satış fiyatı doksan dört kırk beş ve doksan yedi on beş olarak verilmiş. Farklı bir kurumda, e, Astor vermiş burada. Destek fiyatını da yüz iki lira altmış kuruş olarak vermişler. E, yine bir his, bak farklı bir hisse Enka İnşaat altmış dokuz lira yirmi lira verilmiş. E, destek fiyatı altmış yedi doksan. Yine Enka İnşaat'ta yine burada Rusya-Ukrayna tarafı, e, bir barış anlaşması gelmediği sürece burada baskı olmaya devam ediyor. Ve ayrıca Trump'ın, e, Putin'e belli bir süre vermesi, barış için belli bir süre vermesi burada da Enka üzerindeki, üzerindeki baskıyı devam ettiriyor. Ama Enka ile alakalı şöyle bir durum var. Ya burada Ukrayna-Rusya arasında bir barış gelmesi durumunda, e, hissenin, e, üzerindeki baskı da kalkacaktır diye düşünüyorum. Yine burada da BİMAŞ için, e, bir destek verilmiş. beş yüz on iki lira ve beş yüz yedi lira elli kuruş olarak verilmiş buradaki destekler. E, Ak Enerji için yine bir öneri verilmiş. Destek fiyatı, e, on iki lira sıfır yedi kuruş ve on iki lira olarak verilmiş. Akfen Yenilenebilir Enerji burada da on sekiz on üçten kapatmış, destekler on yedi seksen beş. Yani burada, e, gördüğünüz gibi tablo bu şekilde, farklı sektörlerden hisseler verilmiş ama iki aracı kurumda da öne çıkan hisse hangisi derseniz tabii ki, e, BİMAŞ diyebiliriz. Çok rahat bir şekilde de görülüyor burada. Evet, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.